Kervan'ı anlatayım ben. Şimdi kervan tarafında tabii şöyle bir durum var. İstanbul'dan Akhisar'a taşındılar. Akhisar taşınmasında bu arada kapasite düşme hikayesinin içerisinde bir miktar daha iyi geçirdiler. Ve bu arada bilanço tarafında biraz daha iyi olabileceğini düşündüğümüz bir dönemdi. Fakat o iyiliği bir türlü göstermiyor. Bu arada geçtiğimiz dönemde hem sermaye artış hikayesini hem de bilanço tarafını bir miktar erken piyasa öğrenip böyle bir garip bir rally hareketi yaptı. Bu da yatırımcı üzerinde bir tedirginlik yarattı. Bence de hoş değil. Bu tarz hikayeler olunca insanlar bir miktar rahatsız oluyor. Ben de rahatsız oluyorum. Ondan sonra zaten kağıt bir türlü ana dengesine gitmedi. Fakat ben orta uzun vade içerisinde kervan tarafındaki hareketin pozitif olabileceğini düşünüyorum. Bunun nedeni şu. Kervan'da aslında standart bakıldığı zaman ikincilikteki yeri garanti olan şirketlerden biri. Yani pazar payı konusunda zaten pek sıkıntısı yok. Birinci olabileceği bir durum da yok. Üçe düşeceği bir durum da yok. Standardı koruyor. Buradaki en önemli nokta ne olabilir? Özellikle Polonya ve Mısır'da yaptığı yatırımların karşılığının geriye dönmesi, bilançoya yazılması, karlılık tarafının bir miktar artması. Bu arada öyle çok basit algılamayın. Bu gerçekten hani şekerleme pazarı enteresanmış. Yani daha doğrusu üretimi çok enteresanmış. Öyle bir basit bir şey değil. Gerçekten çok ciddi bir arkada know-how var. Önemli bir şey var, akış var. Böyle bir tane şekerleme öyle 3-4 günde hazır oluyor falan. Ben çok enteresan bilgiler öğrenmiştim fabrikayı gezerken. Onun haricinde bence esas dinamik bu melatoninli işte jeliler ya da işte o küçük şeyler, yavaş yavaş vitaminli olan çocuklar için şeyler özellikle Avrupa pazarında çok aktif. Kervan da bu tarafa göz kırpıyor. Bunların toplanmasıyla birlikte bilançoların artık yavaş yavaş toparlanabileceğini düşünüyorum. O yüzden Kervan hani benim için favori sıralamam şöyle Göknur Elit diye geliyor. Üçüncü sıraya Kervan yazılabilir ama burada. Ben hala Kervan tarafında pozitifim.